Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, İl Başkanlığı binasının açılışı için geldiği Gaziantep'te Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek gündemdeki konular hakkında çeşitli bilgiler verdi.
Bu sığınmacı yükünün altında ve ekonomik krizin altında ezilmiş durumda. O çok
Gün boyu vatandaş ve esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Özdağ, bu ziyaretlerin detaylarını da gazetecilerle paylaştı.
ayrı ayrı. Münih'e 20 bin tane Suriyeli gitti.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ ve beraberindeki parti yöneticilerinin ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirirken bütün partilere eşit mesafede olduklarını söyledi.
Bundan önce de olduğu gibi birçok genel başkanımızı Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nde ağırladık. Bugün de Sayın Genel Başkanımızı ağırladık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum Gaziantep'imize. Tüm siyasi partilerimize eşit mesafedeyiz. Eşit mesafede de olmaya büyük önem gösteriyoruz. Bugün Gaziantep'te açılışı olan Zafer Partisi'nin açılışı için gelen genel başkanımıza başarılar diliyoruz. Gaziantep'te olduğu gibi birçok şehirde de çalışmalarını sürdürüyor. Yarın seçim olacak gibi birçok genel başkanımız, milletvekilleri sahadalar. Biz kendilerine çıktıkları yolda üstün başarılar diliyoruz.
Konuşmasına vatandaşın sıkıntısı çok büyük şeklinde başlayan Genel Başkan Ümit Özdağ açıklamalarını şöyle sürdürdü.
Gaziantep'li hemşerilerimizle bir araya geldik. Onlardan da Gaziantep'in sorunlarını dinledik ve kendi çözüm önerilerimizi onlarla paylaştık ve Gaziantep'te halkın Zafer Partisi'ni, esnafın Zafer Partisi'ni nasıl desteklediğini ve kucakladığını gördük. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi hiç şüphesiz Zafer Partisi'nin Türkiye'nin ve Gaziantep'in önüne koymuş olduğu Türkiye'nin en ağır meselesi olan sığınmacılarla ilgili Anadolu Kalesi projesidir. Yani bir sene içerisinde Türkiye'deki 8 milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına nasıl yollanacağına dair ortaya koymuş olduğumuz projedir. Ve bu projenin gittikçe daha geniş halk kesimlerinde büyük bir destek bulduğunu görüyoruz.
Türkiye üzerinde büyük oyunlar oynandığını belirten Özdağ göçmen sorununa dikkat çekti.
Antep'in yerlisi, Antepli, Antep için sonuna kadar savaşır, mücadele eder ve ölür. Ama bugün bu topraklarda bizim misafir olarak ağırladığımız bu insanların artık geri dönmesinin vakti gelmiştir. Irak bölündü, Suriye bölündü, sıra Türkiye'ye ve İran'a geldi. Ama bizi burada Türk-Kürt diye birbirimize düşüremediler, Alevi-Sünni diye birbirimize düşüremediler, laik anti-laik diye birbirimize düşüremediler. Çünkü biz hangi partiye oy verirsek verelim, bu coğrafyada aynı milletin çocuklarıyız. Aramızda tartışırız, kızarız birbirimize, hatta bazen yumruklaşırız. Ama iş milli meseleye geldiği zaman kendi aramızdaki sorunları Oturup konuşup halletmeyi, kucaklaşmayı biliriz. Şimdi de Suriyeli biçareleri Türkiye'ye karşı kışkırtacaklar. Bunların içerisinde ne kadar IŞİD'çi olduğunu bilmiyoruz. Ne kadar muhaberat ajanı olduğunu bilmiyoruz. Bunların içerisinde ne kadar yarın değişik Arap servislerine çalışan ve bugün çalışan olduğunu bilmiyoruz. Ama Türkiye karıştırılmaya başlanınca bunlardan büyük şekilde istifade edileceğini ve Türkiye'nin bir çatışma bölgesine dönüştürüleceğini, biz içeride bu sorunla uğraşırken Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinden Türkiye'ye müdahale edileceğini de biliyoruz.